Hepatit B gebe anneden çocuğa geçer mi? Bu çok önemli bir geçiş şekli ve mutlaka anne gebe kalmadan önce hepatit B ile ne durumdadırı bilmemiz gerekiyor. Bunun için sağlık ocakları mutlaka test yapıyorlar. Hepatit B ile karşılaşmış mı? Daha önceden aşılanmış, aşısı tutmuş mu? Aşısı yetersiz mi? Hepatit B taşıyıcısı mı? Kronik hepatit B'li mi? Siroza gidiş var mı? Bunların ayrımı için bir H B S A G testi yaptırmak gerekli. Kanda H B S A G bakıldıktan sonra bunun yorumlanması eğer aile hekimliğinde mümkün değil ise mutlaka gastroenterolojiye danışılabileceğini bilmeniz gerekiyor. Anne eğer hepatit B ile karşılaşmış ve kronikleşmiş bir hastalığı var ise doğum yapamaz diye bir durum yok. Fakat birinci ve ikinci üç aylarda anne takip edilerek üçüncü üç aya yani altı ve dokuz aylık gebelik süresine geçildiğinde annede H B V D N A tekrar tekrar kontrol edilmesi lazım. Eğer H B V D N A pozitif ise anneye hepatit B ile ilgili ilaç verilmesi gerekiyor. Bebek doğduktan sonra da mutlaka bebeğin aşılanması ve hepatit B immünoglobulini kullanılması gerekiyor. Eğer anne kronik hepatit B iken H B V D N A'sı pozitifse, hiçbir şey yapılmadan çocuğu dünyaya getirir ise yüzde doksan oranında çocuk, yani doksan beş oranında kronik hepatit B'ye dönüşüyor. Eğer anne son üç ayda kronik hepatit B'li olsa da, virüs çoğalıyor olsa da, H B V D N A pozitif olsa da antiviral ilaç kullanımı ve sonrasında bebek doğar doğmaz aşı ve hepatit B immünoglobulini yapıldığı takdirde yüzde doksan beş ila doksan sekiz engelleniyor. Neden yüzde iki ila yüzde beş engellenemiyor? Çünkü plasentadan geçiş daha erken dönemlerde olabiliyor ve üçüncü trimesterde verilen ilaç yetmeyebiliyor. O dönemde amniyon sıvısı içerisine hepatit B immünoglobulini uygulanması gerekiyor. Fakat bebeğin düşük olmasına, yani düşmesine sebep olabileceği için bu yöntem çok tercih edilmiyor. Tekrar söylemek istediğim, bir kadın hamile kalmadan önce mutlaka hepatit B'nin ne olduğunun öğrenilmesi lazım. Hepatit B ile karşılaşmış mı? Hepatit B ile aşılanmış mı? Aşı tutmuş mu? Hepatit B taşıyıcılığı, portörlüğü var mı? Kronik hepatit B mi? Karaciğer sirozu mu? Mutlaka bilinmesi gerekiyor.